E, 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 bir, bu. Götürüyorum. Biz elma yemek istemiyoruz ama annem Şimdi ne yapacağız?
Efe, mandalinaları say anneciğim. Kaç tane mandalinamız var?
Bir, iki,
O elma anneciğim. Sen elmaları say Sultan Nur, Efe mandalinayı saysın.
bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane var burada.
Efe, mandalina kaç tane var? Elma beş tane. Mandalina kaç tane?
Evet, baba ben şimdi bunu da sayayım. Galiba bu da beş tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Oo, hepsi beş tane. Bu da beş tane, bu da beş tane.
beş, beş daha kaç eder Sultan Nur?
Altı.
Hayır. Tekrardan sayalım o zaman.
Beş. Oo, bir elma da şuraya düşmüş. Beşten sonra ne geliyordu?
altı.
Oo, o zaman altı tane elmamız var.
Hayır.
Hmm. O zaman bir daha sayalım mı elma?
Elmaları dışına koy. Mandalina beş tane zaten. Sonra altı, yedi diye sayalım.
Aa.
Bip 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 bip.
Size bir şey söyleyeceğim. Beş,
Yavru yavrum.
bir, altı, yedi,
Ben
seksen, sekiz, dokuz, on, on bir,
sekiz, dokuz. Evet. Kaç taneymiş?
on bir tane.
Evet, elma altı tane, mandalina beş tane. altı, beş daha on bir eder çocuklar.
Efe sen ne yapıyorsun? Geliyor.
Hadi bakalım devam edelim.
Efendim çubuğumdan aldım.
Ben
Tamam canım var.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Çok iyi.
Evde ne yapıyorsunuz Sultan Nur? Sultan Nur birinci sınıfa gidiyor. Ara tatilinde değil mi anneciğim?
Ben e, kız. Ben
Görüşürüz çocuklar. Pikniğinize devam edin.
çok iyi. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay Efe. Bay bay.